Kur'an'da diyor ki Cenab-ı Allah zaman yok diyor.
Evet.
Adam diyor ki aklımıza gerçekçiliğe göre diyor zaman olmaması bir şey yok. Zaman zaten var, görüyoruz diyor. Nasıl inkar edelim ki diyor adam.
Evet.
Allah yok diyor. Allah'ın dediğinin doğru olduğu ortaya çıktı. Değil mi?
Evvelallah. İnşallah hocam.
Biz iman ettik. Allah dedi ki bütün kainat yoktan yaratıldı.
Evet.
Ya 1400 sene olur böyle şey ya dediler. Yani vardan var olur dediler.
Evet. Evet.
Var olan bir şeyden var olur. Yoktan var olmaz dediler. Bütün dünya bunu kabul etti neredeyse. Büyük bir bölümü.
Evet.
Sonra çıktılar dedi ki ya dediler yoktan var olmuş dünya dediler.
Evet.
Doğru mu dediler.
Elhamdülillah.
Kur'an dediği doğru çıktı.
Evet.
O zaman nedir? Akılcı ve gerçek, yani bak akılcı değil. Zekacı ve mantıkçı olan budur anlamında konuşuyor bu. Sen çünkü mantıkla konuşuyorsun.
Evet.
Akılda bu olmaz. Akıl Kur'an'dır. Hadistir.
Maşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
Akıldan bahsetme.
Evet hocam.
Akıldan bahsedersen Bediüzzaman'ın dedikleri açık zaten ortada.
Evet.
Hadisler ortada, Kur'an ortada.
Evet.
İttihat-ı İslam Kur'an emrediyor Allah. En büyük farz vazifedir diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet hocam.
En büyük farz vazifeyi gece gündüz logo olarak koymaları gerekiyor sitelerine.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Oradaki kardeşlerimin %99'u benim canım. Hepsini çok seviyorum. Fakat bu yazan kardeşimiz yanlış yazmış.
Evet.
Tabi uslup biraz belki sert olabilir ama o da hamiyeti İslamiyem'den oluyor. Yoksa ben o kardeşimin kölesiyim yazan.
Maşallah hocam. Evet. Estağfurullah hocam.
Getirsin ayakkabısının altını öperim yani.
Estağfurullah.
Öyle benim bir iddiam yok.
Estağfurullah hocam.
Zira Mehdi radıyallahu anh'ın, Mehdi'nin bütün icraatları harika ve olağanüstü bir şekilde olsa bu hem kainatta cari olan adetullah hem de imtihan sırrına zıt olur. Doğru. Harika değil ama Bediüzzaman diyor ki benim zamanımda Mehdi'nin gelmesi mümkün değil diyor. Ama hayatın geniş dairesinde ileride Mehdi geldiğinde bu üç vazifeyi yapması son derece makul diyor. Arkadaşlar ne diyor? Makul değil diyorlar.
Evet.
Ve vuku'a layıktır ki diyor. Vuku'a layıktır diyor. Değil mi?
Evet hocam.
Hadis dahi olmasa diyor bu şekilde olacaktır diyor. Yani adetullah'ın gereği budur diyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Allah'ın kanunun gereği budur diyor. Mutlaka olacak diyor.
Evet.
Zülkarneyn zamanında da olur mu ki diyorlardı. Oldu.
Evet.
Akla zıt diyorlardı. Mantığa zıt diyorlardı o devirdekiler.
Haşa. Evet hocam.
Hazreti Süleyman zamanında da imkansız ya diyorlardı, bizim az bir adamımız var, az bir grubumuz var. Bütün dünya bize karşı, bizi eziyorlar. Biz nasıl dünya hakim oluruz? Olacak iş mi bu diyorlardı. Rahatsız olan bazı arkadaşlar. Allah gümbür gümbür hakim etti dünyaya Hazreti Süleyman'ı.
Evet hocam.
Devrinin Mehdisiydi. Hani olmuyordu? Hani mantığa akla uygun değildi bu? Hani adetullah'a uygun değildi? Adetullah'a uygun ki Allah yapmış.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Zülkarneyn'de de aynı iddialarda bulundular. Zülkarneyn'de de hakimiyet oldu.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Firavun da çıktığında insanlar etrafındakiler onun da hakim olacağını tahmin etmiyorlardı.
Evet.
Buhtu Nasr da çıktığında 9 ay 10 günlük küçük bir veletti Buhtu Nasr.
Evet hocam. Evet.
Değil mi? Dünyaya hakim oldu. Kardeşim küfür hakim olurken mantıklı oluyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kabul ediyorsun. Buhtu Nasr hakim oldu. Ne var bunda diyorsun. Nemrut da hakim olur diyorsun. Avrupa Birliği de hakim olur. Mason da hakim olabilir. Komünist de hakim olabilir.
Evet.
İslam ya diyor cari olan adetullah kanununa aykırı bu diyor. Cari olan adetullah kanununa uygun bu.
Evet.
Uygun.
Elhamdülillah.
Uygun olduğunu Allah tarihte göstermiş bize.
İnşallah hocam.
Aynı senin kafanda insanlar itiraz etmişler. Buna rağmen Hazreti Süleyman gümbür gümbür dünyaya hakim olmuş. Ta Afganistan'a kadar hakimiyeti vardı Hazreti Süleyman'ın.
Evet.